Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size Clash of Clans'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün farklı olarak Clash of Clans çekiyoruz. Bu benim ilk çarım. Diğer çarlarımla da çekeceğiz. Savaşlar yapacağız. Mücadeleler atacağız ama ilk olarak bunu çekeyim dedim. Arkadaşlarım bir seviye ikiye basmak için uğraşıyorum. 7733 karakterim var. Böyle arkadaşlar. Savaş yapalım bari gelmişken. Yani ortamızda şöyle. Şunlar var arkadaşlar. Hadi bir savaş yapalım. Bu adam bayağı güçlü. Devre dayanamayacak bir şey lazım bize. Hem bize karakteri de lazım hem de kupa. Karakteri güzel, kupası da bayağı güzel hem de. 6 seviye belediye binası. Yok pardon, 7 seviye. Havandan düşükse bizim için hiç sorun değil. Onun kalesinde bir şey yok. Şöyle mesela. Bakalım çıkan bir şey çıkacak mı? Evet, çıktı. Şöyle bir tane şifa gönderelim. Biraz kılıcı da böyle yetişmemiş ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı. Şimdi 5 tane savunma kaldı arkadaşlar. Büyücü kuleleri vurmasa tamam da. En azından bir seviyeymiş. Evet, büyücü kuleleri top olarak vurduğu için bayağı bir şey sorun yaratıyor. Bu çok sıkıntı işte. Silah olarak bir tane büyü kullandık. Yani silah olarak bir tane kullandık ve onları aldık. %100 verdi. Kupa olarak da bir daha olmadı büyücüler sayesinde. Çok güzel kara iksir ve kupa aldık. 35 kupa ne demektir ya? Bayağı kupa aldık. Kara iksiri işte ne diyeyim. İksiri, kara iksiri yerimizi de dolduralım. Bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Hızlı eğitimden şunu yapalım. Büyüden şunları kopyalayalım. Birliklerden tamam. Yani ödülümüz ne zaman gelecek? Kara kışlamız 2 seviye. Belli bir nasıl 8'e bassam da şu uyarı gelmesin. Şu alttaki şu uyarı. Şu uyarı. Basacağım, daha basmadığım ne var? Yer tuzakların hepsi. Yok, hava patlayıcı ve duvarlar. Birkaç tane de şey kışla, bir iki tane. Biri kara iksir olması var. Şurada gösteriyor işte. Ama yer tuzakları niye yükseltme getirmişlerse hiç anlamlı değil. 15 kapasitesi var. Yükseltince 16 olur. Ne değişecek sanki? Aa. Tüm açık. Arkadaşlar bu da benim diğer çarım. Ana. Şöyle bir şey. Uzun zamandan beri oynamıyordum. O yüzden bayağı bir şey uzun zamandan bir yıldan beri oynamıyorum neredeyse. Belki bir yıldan daha fazla da o kadar var yani. Şöyle bir şey diğeri. Binası 5. Aşaması 3. Diğer hep mesela kalan hepsi 8. Şunların hepsi 5. Bir tek şunu 4 ama 5 ama şunların hepsi 5, evet. 5. seviyede bunu da 6'ya basıyorum arkadaşlar.
Yükseltmesi belli biraz altıda gelecektir. Sonra ne kalmış? Ha, havana basıyordum. Sonra duvarlara basacağım. Orada kaplarına basacağım. Ve büyücü kulesine basacağım. Sonra ya işte bir şeyler yaparız. Evet, diğer videomuzda göstereceğim arkadaşlar. Zaten uzun sürebiliyor. Umarım gelir. Klan savaşı başlattılar. Ben birinciyim galiba. Karşı şeyin klanı çok fena. Karşı klanın birincisi çok fena. Duvarların hepsi full. Her şeyi fulllemiş. Her şeyi fulllemiş. Baba Kralı 4 ama hala 8'e basmıyor manyak. Herhalde hala basmada bir şeyler var ya da adam uzun zamandan beri girmiyor. Kaç? 3 tane işaretçisi var. Ne kadar dolu? Oha. 10.000'i dolu adamın. Ne kadar var? Sonra 2000 var. Bayağı varmış ya. Ama diğerleri kolay. Bir savaşta yapalım diyeceğim de birliklerimiz yok. Taş harcamıyorum. 1000 taş biriktirip şu inşaatçıyı alacağım. Evet. Kaç tane? 3 tane çarım daha var herhalde ya. 4. Onlarla da video çekeceğiz. Bu 63 seviye arkadaşlar. Bunu çektik. Ama inşaatçılarımız varmış. Şifayı 4. seviyeye basıyorum arkadaşlar. 3. seviyeydi. Buna hiç basmayacağım. Çünkü çok şey istiyorlar ya. Lele binci. Daha bakalım bir de bir seviye. Zaten gücü 5'te açılıyor. 5'te açılıyor zaten. Ya, bu bir şey çok istiyorum ya. Demir yumruk. Arkadaşımın belediyesi 8. Ama çok şey yani. Barbar çok gelişmiş. Barbar Kralı şey 10 seviye mesela. Demir yumruk değil, altın yumruk onunki.
Sosyallerinde Turkish. Bu arkadaşım işte. Bayağı gelişmiş. Her şeyi full. Pekka'yı bile 3'e basmış. Zehir, aman öfkesi full. Barbar Kral 10 seviye. Altın yumruğu açık. Golemi falan açık ama çok Thunder girmiyor herhalde. Çok Thunder girmiyor. Ah. En iyi bir ziyaret edelim bakalım. Küreselde kimmiş bu? Bir efsanenin geride. Adam daha basmadığı ne var? Vallahi hiçbir şey yok. Ama neden ne ediyoruz? Ha, büyü hazır oldu. Tamam. Biraz korktum. 16 dakika var. Neyse arkadaşlar. Clash of Clans'ın diğer bir bölümünde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.